Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru yufkadan tavada börek tarifi yapıyorum. Tavamı içerisine margarin de olur, tereyağı da olur, fark etmez. Yağımı alıp şöyle bir yağlıyorum tavamın içine. Tavayı biraz ısıtırsanız daha kolay yağlanacaktır. Evet, tavamı yağladım. Şimdi borcamıma suyumu, soğuk suyumu aldım. Böyle kuru yufkalarımı ıslatıp tavama bu şekilde döşüyorum. Kuru yufkalarımın hepsini böyle suda ıslatıp evet, dört kat yufkalarımı suda ıslatıp ıslatıp tavama döşedim. Şimdi peynir fark etmez. Ne arzu ederseniz peynirleri arasına serpiştiriyorum. Yine dört kat yufkalarımı ıslatıp üzerine yerleştireceğim. Evet, böreklerimi dört kat altına, dört kat üzerine döşedim. Arasına peynir. Şimdi ocağıma aldım. Altı kızarana kadar altını pişiriyorum. Evet arkadaşlar, böreğimin altı kızardı. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ister bir tava kapağıyla ya da bir düz tahta, tahtayla benim gibi çevirebilirsiniz. Tavamızın hemen diğer tarafında yağlayalım.
Şimdi tekrar diğer tarafının kızarması için tavama alıyorum. Evet, böreğim pişti. Şimdi böreğimi alıp servis edeceğim. Evet, böreğimi aldım. Özellikle kahvaltıda çok pratik olacak börek yemeklerin yanında. Şöyle de göstermek istiyorum böreğimi. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.